Merhaba, resimle ilgili şunları ifade edebilirim. Aslında ne zamandan beri çiziyorum, ne tarz resimler çiziyorum, daha doğru bir ifadeyle çizmeye çalışıyorum. Bununla ilgili birkaç şey paylaşmak isterim. Yaklaşık 8-9 yıl önce bana yıldırım çarptı ve birkaç kere de ameliyat oldum.
Günlük yaşamımı etkileyecek derecede bedenimde ağrılar vardı. Bir şeylerle uğraşmam gerekiyordu. Çünkü bir şeylerle uğraşınca bu ağrılarımı unutabiliyordum. En azından bir mesafe koyabiliyordum. Tabii yıldırım çarpmadan önce de yazı yazmakla ilgili eğilimlerim vardı. Herhalde bu da kendimi daha iyi ifade etme yolu olarak tercih ediyordum. Yazı yazarken aslında biraz daha kendimi rahat hissediyorum ya da daha rahat ifade ediyorum. Bana daha özgür bir alan olarak geliyor. Tabii bu yıldırımdan sonra haliyle bu bedenimdeki ağrılardan da kurtulmanın bir yolu olarak yıllarca ağırlıklı olarak yazı yazmaya çalıştım. Hatta bununla ilgili yaklaşık 6 kitap yazdım, roman ve anı şeklinde. Tabii bunları söylerken bir yazar olarak kendimi ifade etmiyorum. Sadece yazmaya çalıştığımı ifade edebilirim. Aslında resim çizmek de aynı gerekçeyle başladım. Daha çok doğa ve sürrealist resimler çizmeye çalışıyorum. Doğa resimde çizerken çok belirli bir plan kafamda kurmuyorum. O an doğada neyi görmek istiyorsam onu çizmeye çalışıyorum. İşin doğrusu daha çok dağ çizimlerini seviyorum. Dağları çiziyorum. Ormanları, bitkileri, suları. Bazılarını beğeniyorum, bazılarını beğenmiyorum. Artık o anki ruh halime bağlı olarak değişebiliyor. Sürrealist resimler benim için biraz daha farklı. Hem çizim anlamda farklı hem de yüklenen anlam itibariyle çok farklı. Tarih boyunca da aslında biliyoruz birçok hakikat arayışçılarının var olan gerçekliğin dışına çıkarak ya da soyutlama yaparak hakikate ulaşma yollarını tercih etmişler. Kimisi resimle, kimisi felsefeyle, kimisi edebiyatla, yani sanatın birçok boyutunu ya da sanatın gücünü kullanarak aslında bir hakikate ulaşmanın birçok yol ve yöntemini bulmuşlar ve hakikate yakın arayışları, mücadeleleri olmuş. O anlamda sürrealist çizimler benim için önemli. Ben de kendimce bu tür çizimleri yapmaya çalışıyorum. Şöyle bir problemim de var. Bazen kafamda kurguladığım bir temayı resmetmeye çalışırken çizimden sonra farklı bir şey çıkıyor. Aslında kafamdaki temayla Resmetmeye çalıştığım şey birbirini tamamlamıyor. Yani bunda şikayetçi değilim. Aslında hoşuma da gidiyor. Çünkü beklemedik temalarla aslında farklı anlamlar da çıkabiliyor. Bu boyutuyla da hoşuma gidiyor. Özellikle var olan gerçeklik dışında bir soyutlama yolu olarak bu tür çizimler benim için önemli ve önemsediğim bir yöntemdir. Az önce ifade ettiğim şekilde birincisi o bedenimdeki ağrılardan kurtulmanın bir yolu. İkincisi var olan gerçekliğin dışına çıkarak farklı bir gözle bakmayı. Çünkü var olan inşa edilmiş gerçeklik hakikatmiş gibi algılanan bir durum söz konusu. Ya o gerçek dediğimiz ya da hakikat olarak kabul ettiğimiz hakikat değilse ve o bunun öğrenmenin tek yolu bu gerçekliğin dışına çıkmak. Yani soyutlayarak ya da beynimizi, zihnimizi soyutlayarak bu gerçekliğe bakıp hakikat yolunu ya da hakikatin tanımını yapma bu anlamda daha iyi bir yöntem ya da doğru bir yöntem olarak görüyorum. Resim çizerken aslında hem bedenimdeki ağrılardan uzaklaşma, aynı zamanda var olan gerçekliğin dışında kendimi soyutlayarak bakabilme çabası diyebilirim. Bunları ifade ederken tabii ki ressamların ve yazarların affına sığınarak bunları söylüyorum. Dediğim gibi aslında bir uğraş benim için. Hatta anlamlı bir uğraş olarak görüyorum. Bundan da son derece memnunum. Elimde geldiği kadar bu uğraşımı sürdürmek istiyorum. Yani resimle ilgili ya da edebiyatla ilgili sorduğunuz soruya ilişkin bu şekil kısa da olsa böyle bir cevap vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum.